Aman dikkat.
Haydi bakalım gazamız mübarek olsun. Sen o baştan başla, ben de şu arayı Aa, bunlar çıkmış.
Haydi haydi.
Civcivler çıkmış.
Nasıl çıkıyor?
Tabii kenarı iyi örtülmediyse çıkar.
Bak burada.
Çıkar.
Aa, iki tanesi çıkmış, bak gidiyorlar.
Nereden çıktı? İki tanesini.
Oradan kovala.
Kış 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 kış. Kış kış.
Aha geliyor.
Kış kış kış. Kış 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 kış.
Yakala Serdar.
Evet bal kızım.
Vallahi cız cız da orada, bal kız da.
Evet, ikisi de aportta bekliyor.
Siz nereden başlıyorsunuz?
Sakın ha.
Ben kapıdayım.
Tamam, ben şuradan başlıyorum.
Ben de bu tarafa başlıyorum Bahadır.
He?
Bu böyle gideyim diyorum. Evet, bakayım ustam.
Vallahi. Yalnız şu yuvarlakları yapmayacağım galiba.
Yok, yapma.
Tel var. Onu da bırakayım.
Aha, evet.
Onlar olmasın. Şey de kalsın. Şu koruma da kalsın.
O teli niye sökmemişler ki?
Hangisini?
Teli.
Şunu mu?
Yok yok, o teli.
Ha, şu teli mi?
Yandaki teli. Açık olarak yap istersen, çünkü yan tarafı da var.
Ha. Tamam. Hı hı.
Sen yap ustam.
Yaparım.
Görünmeyen ustam.
<laughs> Hmm.
Nasıl gidiyor ustam?
İyi gidiyor, iyi gidiyor. Hallediyoruz. Evet Allah.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9'uncudasın. Öne geçmişsin.
Yani bana... He?
Öne geçmişsin.
Ben bir ara gittim şey aradım, fırça aradım ondan.
Ne yapacağım fırçayı? Ruloyla daha rahat oluyor.
Hayır, çimento için
Heh. He.
fırça aradım.
Diplerindeki çimentolar.
He, ama sonra elle çıkıyormuş onlar, bir yere kalmadı.
Anladım. Diplere dikey sürdüğün zaman da kapatıyorsun.
Vallahi üç koldan yapınca hızlı bitti. Bu taraf bitti. Bir tek komşunun diğer tarafı kaldı. Onu da yapacağız. Güzel. Aferin bize.
He?
Aferin bize.
Çabuk bitirdik değil mi?
Evet.
Bahadır Usta olmasa bitmiyor işte.
Bal kızım. Şu taşları da şuradan temizlediğimiz gün buralar oh tam cillop olacak. Diyorum ki şu şeyler var ya, kiremitler. Onlarla mı kenarlık yapsak? Öyle. Çünkü bunların hepsi kırıldı, döküldü.
Nasıl koyacağım peki bunu? Alçak olmaz mı? Dikine mi koyacağım?
Dikine dikine tabii.
Dikine birbirini nasıl tutturacağım? Geçerek birbirine, öyle mi?
Kazacaksın burayı.
Birbirinin üstüne geçiyor ya.
He, tamam öyle işte o zaman. Kazınca olmaz mı? Yani çapa makinesiyle bir geçsek böyle
Toprağa gömülü kalmasına gerek yok ki. Ama işte başı nereye tutunacak?
dik durmaz diğer türlü. İşte dik durması için üçte birinin toprağa gömülü olması gerekiyor ki. Evet, sabah saatlerinde bahçe bembeyazdı. Yerler bembeyazdı. Kırağı vardı. Hava da böyle tabii dünkü kadar soğuk değildi ama gene de soğuktu. Sonra güneş bir ısıtmaya başladı. Of. Yaz geldi gene. Yani dünle bugün arasında dağlar kadar fark var. 3 gündür hiç bitmeyen bir fırtına vardı. Her şeyi kaldırıp kaldırıp atmış. Bak kümesin üzerinde biz drolitler var. Şeffaf. Dedik ki hani ağaçtan ceviz düşer. Onlar da güneşten gevrekleşmiş olur. Çatlatır, kırar. Onun için onun da üzerine branda germiştik. O brandaları söküp söküp atmış rüzgar. Pek çok yerde böyle çatılarda falan parçalanmalar olmuş. Veya dış cepheler. <laughs> Komşumun mantolaması yapıştırma yapılmışmış. O mantolar yerlerinden sökülmüş. Zaten bak etraftan plastik atıkları falan dün önceki gün hep diyordum ya, uçup uçup geldi.
Ama bizim çit için direklerimiz dikildi ya. O güzel gitti. Her şey gerçekten güzel oldu. Heh. Şimdi buradaki çitleri. Hoş geldiniz gençler.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsunuz?
Nasılsın?
İyi misiniz?
İyiyim, sen nasılsın?
Temizliğe mi geldiniz?
Bir temizleyeceğiz oraları.
Hı hı.
Bakacağız bir ne var.
Ay iyi zamanlama yaptınız. Dün olsaydı var ya. Çok çok soğuktu. Ay güzel oldu ya, mavi mavi.
Nazar boncuğu.
Evet. Ay sen bunların tepesine birer tane böyle beyaz üzerine mavi kondur.
Şuralara yapayım.
Nazar boncuğu yap.
Evet.
İyi bak buraya da beton yapmışlar en azından.
Şurası.
Ya işte bak bu yolu yaparken diyorum ya sallapati yapıyorlar. Halbuki kepçeleri vardı. Şurayı sıyırıverselerdi yol hizasında. Burada tel buradan dönecek. Bu ağaç dışarıda kalacak.
Şurayı atlamasalar bari Nur.
Aa bak buralarda pembeler kalmış.
Bak. Şeyi atlamasalar bari diyorum. Şu arayı.
Ha, yok, gelir yaparlar. Atlama olur mu?
Bak gel gel.
Tamam da ben onun için sana aç dedim bunu da.
Nerede pembe? O kadar. O nazar boncuğu.
<laughs> Aa bak burada da. Şu demiri unutmuşuz.
Boya kalmadı yavrum.
Boya kalmadı.
Diyorum ya, boya yok.
Evet.
Orada da hiç leke yok.
Yasemin Hanım.
Belinden ip bağlayacaklar benim.
Ya bu kuyu her türlü hem pislik yuvası hem tehlike. Şimdi bu arazinin sahipleri gelmiyorlardı.
Gelmiyor.
Gelip gitmiyorlardı. Bir tek bizim aldığımız yıl en erken ceviz silkmeye gelen onlardı. O zaman bir sesler duymuşum. Bir daha da kimse gelmedi. Şimdi bu kuyu burada. Muhtarı geçen gün aradım. Dedim ki hem hayvan düştü öldü.
Evet.
Hem yani sinek yuvası koku yapıyor. Sonra bu şey ağaçları, kavak ağaçlarından yağmur gibi uçuyor ve bak hapşırık içinde kaldık o gün.
Evet.
Onun için bunun bir an önce halledilmesi gerekir. Bir de tamam patika yol ama bak yol burada ne hale geliyor.
Evet.
Burada bir tümsek oluyor. Ay korkuyorum ben burada yürürken.
Evet. Tamam bitiririz ya zaten.
Tabii.
Bak buraya.
Bak normalde bu hizada olmalı dere.
Ne yok?
Yani dere bu hizada olmalı.
Evet.
Ama işte kuyu açarken biriktirilen toprak buraya yükseltilmiş yükseltilmiş böyle bir hendek oluşturmuş. Her türlü tehlike ve pislik.
Bu hep kuyu açılırken böyle oluyor Nursel abla. Normalde bak biz de orayı temizledik mesela.
Hı hı.
Bak o çıkan pislikleri böyle atıyorsun mecbur.
Heh, yaydırıyorsun.
Yani. Ama bu direkt tümsek olmuş böyle.
Evet. Evet. Soğanların ne güzel büyümüş Yasemin.
Ha, baklalara baksana.
Maşallah.
Ispanaklarım da çok güzel oldu.
Hani nerede ıspanak?
Sen görmedin mi ıspanaklarımı?
O ilerideki yeşiller ıspanak mı?
Ha.
Vay be. Kızım kış bitiyor.
Bak benim ıspanaklarım ne güzel olmuş ama.
İyi ıspanaklı börek yaparız.
<laughs> Yaparız.
Ramazan bitsin de bir ıspanaklı börek yapalım.
Ama böyle kırçık yanım kalmadı galiba.
<laughs> Ya Yasemin dünkü hava ne, bugünkü hava ne?
Sorma, sorma dün üşüdük.
Ay dün burnumuz düşecekti neredeyse.
Donduk. Ah bari. Benim ellerim tutmadı ya bu sağ elim.
Bu ne ağacı?
Söğüt gibi şey, söğüt gibi şey galiba Nursel abla bu.
Bunun da gövdesi çok kalın.
Evet.
Bu kimsenin değil ama.
Derenin bu.
He?
Derenin herhalde kimse.
Derenin. Efendim? Tamam.
Yasemin'e sen o civcivler için.
Hah, civcivlerin düzenini ay. Sana az iş yüklüyorduk. Azıcık daha dedik olsun.